Küçük zombi, bugün seninle birlikte yanlış kız mağarasını seçersen ölürsün oynayacağız. Şimdi biz kızların mağarasına mı gireceğiz? Evet. Bakın arkadaşlar, burada köylü kız var. Burada güzeller güzeli bir kız var. Polis kız var. Bu kim be? Ne, ben bunu bir yerden tanıyorum. Kimmiş? O dünyanın en güzel kızı. Ee, Ana çok heyecanlandım. Vallahi girmek için sabırsızım şu an. Hadi oğlum, o hadi. Önce köylü kızın mağarasına girelim. Mağaraya girmeden önce sandığımızı açalım. Görüyorsunuz her mağaranın kendi sandığı var. Ana bu ne be? Bu dedemden kalan tabanca. Ana biz bu tabancayla köylü kızın yanına nasıl gideriz? Demez mi bize utanmıyorsunuz mu diye? İşte gidiyoruz. Oğlum garip bir şey fark ettin mi? Neymiş o? Biz şu anda lavın üzerinde yürüyoruz ama hiçbir şey olmuyor. Ee, burada yarasalar var, dikkat et. Ana burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kapı var. Gel oğlum şu kapıya girelim. Ana ne bir at var orada. <laughs> At kardeş sakin ol. Durun, ana bunlar saldırıyor, alın size. Oğlum çekil. Alsana. Oğlum arkanda. İşte.
Çok teşekkür ederim. Beni kurtardınız.
Ne çirkin bir kız. Oğlum öyle deme. Ayıp olur. Hadi gel. Ana kurtardık onu. Şu kapıları açalım. Arkadaşlar siz de videoyu beğenin. Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Şu anda hala videoyu beğenmediğinizi görüyorum. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenin, abone olun. Hadi bakalım desteğinizi gösterin. İşte ikinci kapı. Ana o ne be? Ee, köylü kızı alamayacaksınız. Alamayacağız mı? Oğlum vur şunları. Ana köylü kız neydi? Al sana. Köylü kız. Kurtardık seni. Bu nasıl bir kapı be? Ana çok değişik gizemli laboratuvar kapısı. Bunu da kurtardık. Gel oğlum. Seni de kurtardık. Başka kapı kalmadı. Ana geriye şu son büyük kapı kaldı. Ee? Kızlar, kızlarım nerede? Kızlar artık senin değil. Ana kızlar bizim oldu. Aynen öyle. Ee, o köylü kızlar benim. Hadi be oradan, nereye senin? Aa! Ana oğlum diğer kız mağaralarına gidelim çabuk. Ana köylü kızı kurtardık arkadaşlar. Artık özgürce dolaşabilir. Şu revolver'ı da bir atalım. Ana dedemden kalma tabanca. İşte elmas mağara. Ana oğlum şu silahını al. Bu ne be? Oğlum Bu silah havalı. Kesin kız da güzeldir. Ana inşallah güzeldir, çirkin bir şey değildir. Bir gidelim arkadaşlar. Ee, oğlum buradan atlayamayız. Niye ki? Görmüyor musun oğlum? Tek blok. Kafam çarpıyor. Ah, kafam. Ah! Ah! Oğlum ne yapıyorsun? Ben sana demedim mi yapamayız diye? Ah! Ee? Oğlum burada görünmez blok var. Gelsene. Ana biz bu görünmez blokları nasıl fark edememişiz? Baba görünmez blok nasıl fark edek? Doğru diyorsun oğlum. Görünmez olduğu için ana fark etmemiz imkansız. Şuna bakın arkadaşlar. Vallahi ta karşıya kadar geldik. Görüyorsunuz. Atladık. Ana o ne be? Oğlum sessiz ol. Burada galiba güzel kızlar var. Merhaba güzel kızlar. Biz yakışıklı zombileriz. Kim ister beni?
Ay bu çok şeker, ben isterim bunu.
Ablam benim, güzel ablam. Oğlum ne yapıyorsun? Kızlara mı yürüyorsun? Yürümüyorum baba, koşuyorum. Ee, aferin sana, babandan öğrendiklerini aynen devam et. Kızlar siz niye buradasınız?
Görmüyor musun ayol, güneşleniyoruz.
Ana şuraya ben de geçeyim, ben de güneşlensem olur mu? Baba güneş yok ki. Galiba sahte güneşten bahsediyor olmalılar.
Siz bizi boş verin, arkadaşımızı kurtarın.
Ee, arkadaşınız mı? Ana sizden bir tane daha mı var?
Var tabii, o bizden daha güzel.
Daha mı güzel? Ana oğlum duydun mu? Duydum baba, o kızı kurtaralım. Tabii kurtaracağız oğlum. Biz yakışıklı zombiler olarak güzel kızları kurtarırız. E burada hiçbir şey yok. Eee? O ne be? Zombiler. Mutant zombi? Eee, güzel kızı hapsetmişsin oraya, hemen serbest bırak. Asla. Demek asla. Al bakayım sana. Aa! Güzel kız, iyi misin?
Ay iyiyim, sağ olun, siz olmasaydınız bu mutant zombi beni çıtır çıtır yiyecekti.
Abla hiç senin yenmene izin verir miyiz? Ana biz burada dururken seni başkasına yedirmeyiz.
Hı.
Baba çaktırma. Oğlum sus be, şakacıktan diyorum zaten. Oğlum tüm blokları kontrol et. Ana bunlardan birisi kesin görünmez blok. İşte buldum. İşte galiba anahtar. Çık bakalım güzeller güzeli hanımefendi.
Öpeceğim seni.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Baba ben öpeceğim onu. Oğlum sen nereye öpüyorsun, onu ben öpeceğim. Buyurun hanımefendi, yanağımdan bir gıdım öpebilirsiniz.
Mua!
Ana hayatımın ilk öpücüğünü aldım la. Ana keşke o kıza evlenme teklifi etseydim. Baba manyak mısın? Bizim görevimiz onları kurtarmak. Doğru diyorsun da oğlum. Sonuçta hepimize bir gelecek lazım. Ha! Neyse şimdi polis kızın mağarasına giriyoruz arkadaşlar. Aha da görüyorsunuz. Ateş silahı. Yakacağım ortalığı. Uaa! Oğlum sakin ol. Kızlar seni zaten bekliyor. Yakmana gerek yok. O ne be? Aa! Buradaki parkuru tamamlamalıyız. Kızlara ulaşmak istiyorsak ne kadar iyi parkur yaptığımızı gösterelim. O kızlar benim olacak. Oğlum merak etme. Çok kız var. Ana yürü. Kızlar. Ne haber?
İyidir senden.
Kız nerede? Burada bir kapı var.
Durun, açmayın o kapıyı sakın.
Niye ki?
O kapıda canavar var.
Canavar mı? <laughs> Bizi bunlarla korkutamazsınız. Ana sandık canavarı. Sandık canavarı, polis kız nerede? Yukarıda. Polis kız iyi misin?
Beni kurtarın.
Sandık canavarı bıraksana polis kızı, ne istiyor seni ondan? O benden bir şeyler istiyor. O mu senden bir şeyler istiyor? Şuna bakın, ana altı bacaklı. Kurtarıyoruz seni polis kız, merak etme, dayan. İşte bu kadar, kurtardık seni.
Çok teşekkür ederim sevimli zombiler. <laughs>
Bize sevimli zombi mi dedi? Bana dedi, sana değil. Ee, ikimize de dedi. Oğlum dikkat et, burası T N T dolu. Ana sakın yanlış bir yeri ateş edeyim deme. Patlarız maazallah. Dünyanın en güzel kızına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Dünyanın en güzel kızı nerede söyleyin.
Arkanızda.
Yani arkamda bir şey yok. Görmüyor musun baba, kapı var. Ana ben de zannediyordum tehlikeli bir şey. Tehlikeli bir şey kapı mıymış? Bu kapının ismi tehlikeli olsa kaç yazar?
Dünyanın en güzel kızı benimle evlen. Birlikte mutlu bir hayat sürebiliriz.
Sen benim tipim değilsin.
Sen bilirsin güzelim, ömür boyu benim yanımda kalacaksın ne de olsa. <laughs>
Prensim nerede, İmdat?
Ana birisi prens mi arıyordu? İşte prensler geldi. Biz prens zombileriz. Evet, gerçek prens zombiler burada.
Siz dümenci zombilersiniz. Sizden prens değil, kapıcı başı bile olmaz.
Ee, kapıcı başımız şimdi görürsün. Al sana. Hemen kızı serbest bırak.
Eee, o da çıktı. Ne oldu? Gerçek prens geldi işte.
Prenslerim benim. Mua!
Ana bu kız bizi yiyecek galiba, sen diyeyim baba. Oğlum yiyebilir. Sorun yok. Hadi bakalım şimdi şu T N T'leri şöyle bir kırak. Artık biz sizin koruyucunuzuz. Ne olursa olsun yanınızda duracağız.
Öpeceğim seni. Mua!
Baba tacın kırıldı. Oğlum seninki de kırıldı.
Hı, siz prens değil miydiniz?
Şey ya biz aslında prensiz de yani yazılı kağıtta yok yani biz işte prensiz yani zombiyiz.
Kaçmayın, gelin buraya.
Kendimizi vallahi zor kurtardık arkadaşlar. Vallahi dünyanın en güzel kızı bizi asacaktı. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Tıkla tıkla sağda solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bay bay.